16 yılda tam 5 farklı kansere yakalandı. Yılmadan, pes etmeden hepsini yenmeyi başardı. Ancak mutlu gününde trafik magandalarının kurbanı oldu. İşte genç kadının can verdiği o yürek yakan kaza.
Göğüs, akciğer, akciğer zarı, kemik ve omurilik. 16 yıl boyunca hiç pes etmedi. 5 farklı kanseri de yenmeyi başardı. Ama trafik magandalarından kurtulamadı.
Bütün kanserlerin hepsini bertaraf etmesini bildi.
45 yaşındaki iki çocuk annesi Nuran Kavak kendisine ilk kanser teşhisi konulduğunda henüz 29 yaşındaydı. Ancak maalesef bu onun kanserle son mücadelesi olmadı. Yılmadı, pes etmedi. Her defasında çok daha büyük bir umutla hayata dört elle sarıldı.
İlk kanserinden ta ki omurilik kanserine kadar olan süreçte benim eşim hiç kanser hastasıyım demedi.
Kanserle 16 yıllık mücadelesini kazandı. Geleceğe dair hayalleri, umutları vardı. Trafik magandaları en mutlu gününde yarım bıraktı her şeyi.
Yaralanmışsa bile kurtulmuştur diye mi düşündünüz?
Yani hiç ölümü yakıştıramıyordum kendisine.
Mayıs ayında son kemoterapisini aldı Nuran Kavak. 22 Haziran gecesiydi. Eşi ve çocuklarıyla birlikte kutlama yemeğine çıktı.
Sonuçlarının çok iyi geldiğini hocalarımız söyledi. O gün akşam dedi bir yemeğe çıkalım.
Aile yemeğin ardından sahilde yürüyüş yapmak istedi.
Necmi Kavak, eşi Nuran Hanım ve iki çocuğuyla birlikte Suadiye sahilde biraz yürüyüş yaptıktan sonra araçlarına doğru yol almak için karşıdan karşıya geçmek istedi. Çocukları öndeydi. Onlarsa sadece birkaç adım gerideydiler. Necmi Bey eşi Nuran Hanım'ı yalnız bırakmak istememiş ve karşıdan karşıya geçerken elini tutmuştu. Ancak iddiaya göre o esnada trafikteki iki araç sürücüsü birbirleriyle hız yarışındaydılar.
Araçların üzerimize korkunç bir süratle geldiğini fark ettik.
İstanbul Suadiye'deki Çetin Emeç Bulvarı faciaya sahne oldu. İddiaya göre araçlardan biri diğerini köşeye sıkıştırdı. Kontrolünü kaybeden o aracın çarptığı Kavak çifti metrelerce uzağa savruldu.
Her ikisi de makas atarak ilerliyor bütün yol boyunca.
Kazaya ilk maruz kalan kişi benim ama ben o esnada eşimi kurtardığımı düşünüyorum.
Ancak olmadı. Nuran Kavak olay yerinde yaşamını yitirdi.
Eşim oğlunun ellerinde, oğlumuzun ellerinde vefat ediyor.
Necmi Kavaksa haftalarca yoğun bakımda kaldıktan sonra taburcu edildi. Eşinin ölüm haberini de o zaman aldı.
Hiç ve hiç ben eşimin öldüğüne ta ki haberi duyana kadar inanmam.
Hız sınırını aşan 23 ve 30 yaşındaki sürücüler gözaltına alındı. İkisi de adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Aile şimdi Nuran Kazak'ın ölümüne neden olan o sürücülerin ceza almasını istiyor.
Her iki şüphelinin de en üst sınırdan ceza almasını istiyoruz.